Merhabalar Terazi Burcu, hoş geldiniz. Ee, Şubat ayının genel gündemini şöyle bir değerlendirelim. Üzerine yeni aylardan, dolunaylardan bahsedelim istiyorum. Özel ve önemli günler var. E, hepsini anlatacağım. E, ama yeni aylar ve dolunaylar için ayrıca videolar çekeceğim. Onlardaki burcunuza özel kısmı ve o genel en başta anlattığım kısmı mutlaka dinlemenizi öneriyorum size. E, başlamadan önce abone olmayı ve bildirimlerinizi tüm olarak açmayı unutmayın lütfen ki attığım videolardan haberiniz olabilsin. Şimdi bir Şubat tarihine baktığımda bir Şubat'a hemen bir yeniay ile başlangıç e, yapıyoruz. Kova burcunun on iki derecesine gerçekleşecek olan bu yeniay aslında e, Satürn kavuşumlu ve Uranüs kareli bir yeniay. Dolayısıyla bazı zorlayıcı etkilerinin olacağını söylemem mümkün olacak burada. Peki ne ile alakalı? Sizin hayatınızda beşinci evinizle, yani sizin çocuklarınız, aşk hayatınız, kendinizi ifade edişiniz, orta, kendinizi ortaya koyma biçiminiz, e, ne bileyim hobileriniz, spor yapmak hep e, bununla alakalı bir alandır. Keyif ve zevk veren bir alandır aslında ama buradaki e, işte bu dolunayla beraber, bu yeniayla beraber biraz keyfinizi kaçıracak unsurlar olabilir burada ne yazık ki. Ama böyle etkilerini bir hafta önceden falan alalım. Ben bu videoyu zaten önden atıyorum ki hani önceden haberiniz olsun etkilerden diye. E, buralarda e, birazcık işte e, şey yapmakta fayda var. Yani etkileri bilirsek ona göre atlatmakta fayda var. Biraz zorlayıcı etkileri var çünkü bu konuyla alakalı. Ee, yeni bir başlangıç yapma enerjisi taşır yeni aylar. Belki aşk hayatınızla, belki çocuklarınızla ilgili konularda, belki yeni bir hobiye başlamak istiyorsunuz. Bu konularla alakalı biraz zorlayıcı etkiler e, olabilir hayatınızda. E, üç Şubat tarihine geldiğimde şöyle üç dört Şubat şöyle anlatayım. Merkür Retro hareketini tamamlayacaksın. dördüncü evinizde miydi? Evet, dördüncü evinizde e, retro hareketini tamamlayacak ve ileri harekete geçecek. Dördüncü evinizde sizin evinizle ilgili konularda problemler çıkarttı. Belki ev eşyalarınızla alakalı, belki e, evin içerisinde geçmişten dönüp gelen bazı sorunlarla alakalı sorunlar çıkartmış olabilir size ama e, artık ileri hareketine dönüyor. Burada akış daha çok rahatlayacak ama üçünde ve dördünde aksiyon almayın diyeceğim size. Çünkü aslında ayın dördünde çok büyük bir heveslilikle hedefimize doğru gitmek isteyeceğiz. Bir şey yapmak isteyeceğiz. Ee, özellikle belki çalışma hayatımızla ilgili, belki evden çalışmakla ilgili, belki e, daha fazla ailemizle alakalı olabilir, çalışma arkadaşlarımızla alakalı olabilir. Burada bazı e, aksiyonlar almak isteyeceğiz. Çok büyük bir hevesle e, hareket etmek isteyeceğiz. Çok yüksek bir enerjimiz olacak bugün. E, ve burada aslında aynı zamanda da bize bir e, hani e, bir öz kontrol, öz disiplin durumu da var burada. Yani bir şeyleri kontrol etmek, tedbirli olmak durumu da söz konusu aslında. Tamamen böyle kopuk uçurtma gider durumda da değilsiniz.
Ee, böyle bir durum var. Şimdi e, üçünde dördünde harekete geçmeyin dedim. Böyle bir enerji olacak. Ama aynı zamanda tedbirli de olacaksınız. Benim bu söylediğimi de duyunca böyle küçük küçük notlar alırsanız ajandanıza faydası olacaktır. Ee, buralarda harekete geçmemenizi tavsiye edeceğim size. Şimdi altı Şubat tarihine geldiğimde altı Şubat'ta Mars ve Kiron'un bir açısı var ki e, bu hepimiz için aslında e, zorlayıcı. Çünkü burada e, aksiyon almaktan, hızdan, hırstan <laughs> ve öfkeden kaynaklanan aslında sıkıntılara sebep olabileceğini bize anlatır bu durum, bu açı ve diğer taraftan aynı zamanda baş bölgesini ifade ettiği için Koç burcu baş bölgesinden yara almak durumu da söz konusu olabilir. Buna çok dikkat etmek lazım ama özellikle sizin hayatınızda ekstradan bir de şunu getirebilir. Daha fazla belki eşle, ev ortamında ya da partnerle ilgili konularda sözel yaralanmalar, eril figürlerle alakalı sözel yaralanmaları da karşınıza getir- getirebilecektir yine aynı şekilde. Evet, sekiz Şubat tarihine geldiğimde burada Mars ve Uranüs'ün aslında bir e, üçgeni olacak. E, burada hiç e, ummadığınız bir şekilde e, çok ani bir aksiyon alma ihtiyacı duyabilirsiniz. Birden harekete geçmeniz gerekebilir bir konuyla alakalı. Bu sizin ev konunuz olabilir, evin içerisinde bir konu olabilir, eşinizin geliri, ortaklı gelirlerinizle alakalı bir konu olabilir. E, miraslar, nafakalar, e, bu konularla alakalı bir gündem e, teşkili birdenbire çıkan konular söz konusu olabilir. E, diğer taraftan burada e, bir şekilde hızlıca aksiyon almak isteyeceğiniz, aklınıza koyduğunuzu hemen yapmak isteyeceğiniz bir zaman dilimine işaret edecek. Bir şekilde kendinize ait bir fikriniz olacak. Kendinizi farklı bir şekilde ortaya koymak isteyeceksiniz. on bir Şubat'a geldiğimizde Merkür ve e, Plüton bir kavuşum yapacaklar sizin dördüncü evinizde. Yani burada aslında bir kere bu kar- karmik, yani bu çok karmik bir kavuşumdur ve burada aslında e, çok fazla bir şeye takmak, çok odaklanmak, çok belki çok kötüsünü düşünmek, e, devamlı orada kalmak, böyle araştırmak, didiklemek, e, kafada devamlı döndürmek gibi gibi etkilerinin olabileceği bir e, durum var burada. E, ne yazık ki buna dikkat etmek lazım. E, ayrıca böyle zehir zemberek konuşmalarla alakalıdır. E, Merkür ve Plüton'un kavuşum, yani böyle etkileşimleri. Ee, özellikle Oğlak Burcu'nda belki iş ve kariyer konusuyla alakalı da e, canınızı sıkabilecek durumların olabileceği sorumluluklarınızla alakalı ama daha çok ev hayatınızla alakalı olacağını öngörüyorum. Ee, burada böyle bir durumda söz konusu olabilir. Merkür Oğlak Burcu'na geçtiğinde, e, Oğlak Burcu'na geçecek on beş Şubat'ta. Burada Oğlak Burcu'na geçtiğinde Merkür e, sizin e, daha çok Aşk hayatınız, hobileriniz, ek kazançlarınız, ek gelirleriniz, kendinizi ortaya koyuş biçiminiz, e, aşk hayatınız demiştim. Evet, çocuklarınız, bu alanla ilgili yani daha keyifli aktivitelerle alakalı kafa yormaya başlayacağınız bir zaman dilimi içerisine gireceksiniz. Ee, belki ek gelirler için ne yapabilirim ya da çocuğunuzun bir gündemi vardı, bununla ilgili ne yapabileceğinizi sorgulayacağınız, e, bunların üzerine daha fazla eğileceğiniz ve aynı zamanda özellikle yükselen teraziler için riskli yatırımlar ve işte bu kripto paralar gibi konuların daha fazla böyle ön plana çıkacağı, buralarda zihinsel olarak buralara daha fazla eğilebileceğiniz bir zaman dilimine işaret edecek. Şimdi geldiğimde on altı Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir <clears throat> dolunay gerçekleşecek. Bunun için tabii ayrı bir video çekeceğim demiştim zaten. Oradan takip edersiniz ama şöyle kabaca e, geçmek gerekirse sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Sosyal hayat dolunay enerjisi zaten bir şeyi bitirmek, kapatmak, değiştirmekle alakalıdır. E, bir değişim enerjisi vardır. Burada bununla alakalı biraz daha fazla sizin e, iş ve çalışma hayatınız olabilir. E, kariyer hayatınızın kariyer getirileri e, olabilir, maddi anlamdaki getirileri, kariyer gelirleri olabilir. E, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, dostlarınız, e, belki geleceğe yönelik planlarınız, bu konularla alakalı e, çok fazla odaklanmış görünüyorsunuz e, ve çok büyük e, bir istekle odaklı gibisiniz. Özellikle ev ve aile konularının da çok fazla işin içine dahil olduğu, belki buradaki sorumlulukların, e, belki buradaki bir odağınızın işin içine dahil olduğu bir konunun da gündeminize gelebileceğini söylemem mümkün. Şimdi on sekizine geldiğimde on sekizi çiçekli bir gün. Niye? Çünkü çok sürprizli bir gün. Ee, balık e, şeyde Güneş de balık burcuna geçecek. Ee, bu da şöyle. Şimdi altıncı eve geçeceksin. altıncı evinize ve altıncı evinizde daha fazla sizin günlüğünüz, günlük yaşamınızla e, alakalı bir evdir. Burası aynı zamanda tabii çalışıyorsanız, günlük rutinde çalışıyorsanız, hani çalıştığınız bir şeyle de, iş yerinizle alakalı, yani buradaki arkadaşlarınızla alakalı, hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız kişilerle alakalı, e, ne bileyim işte sağlığınız, evcil hayvanınız e, gibi gibi konularla, işte kiracılarınız, yanınızda çalışanlar, bunların hepsi altıncı evin konularıdır. Buralarda e, artık daha fazla odağınızın buralara doğru kaydığını, bu konuların artık daha böyle hayatınızda ön plana çıktığını gözlemleyeceksiniz. Ve bir de Jüpiter-Uranüs bir açısı var, güzel bir açısı ama burada şöyle bir durum söz konusu. Bu sizin çalışma hayatınızla ilgili bir alanda. İşin içerisinde belki maddi konuların da dahil olduğu ya da iş arkadaşlarınızın dahil olduğu bir alanda maddi konuların da dahil olduğu bazı şans ve fırsatların size gelebileceğini ama aynı zamanda operasyonel bazı durumların da gündeminize gelebileceğini, şans eseri bir şeyleri belki fark edebileceğinizi, burada sizi koruyacağını, bunları anlatacak bana. Şimdi yirmi üç Şubat tarihine geldiğimde Mars ve Neptün'ün bir Güzel bir açısı var. Burada bir ideal uğruna mücadele etmek, e, bir şekilde çizdiğimiz yolda bize ilahi olanın bir yardımının dokunması, elinin değmesi gibi düşünebiliriz bunu. Hayallerimiz ve vizyonlarımız doğrultusunda harekete geçmek isteyeceğiz. Ee, özellikle siz bunu çalışma hayatınız veya evdeki e, ev ortamınızla alakalı, ailenizle alakalı yapabilirsiniz. Peki e, burada bunun handikapı nedir? Ha, bunun handikapı evet, burada fazla hassasiyet gösterebileceğiniz bir durum içerisinde de olabilirsiniz. Aklınıza getirin lütfen bunu. yirmi beş Şubat tarihine geldiğimde bu ünlemli günümüz. Niye? Çünkü Merkür ve Uranüs'ün bir kontağı var. Merkür-Uranüs kontakları genellikle sert kontakları, genellikle sert çıkışlarla, agresyonla, yükselmekle, saygısızlıkla bağdaştırılır. Dolayısıyla buralarda bu tür, bu tür durumlarla karşılaşabileceğiniz gibi aynı zamanda bunları yapan siz de olabilirsiniz. E, agresi olabilirsiniz, yükselebilirsiniz. Buralarda ani hareket etmemek, ani karar vermemek, kafamıza eseni kafamıza estiği gibi yapmamak e, en doğru sonuçları verecektir e, sizin için e, teraziler. Evet, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Sevgiler.